De gelmek istemiyorum ama benim artık bu Alman'dan kurtulmam şart. Kurban olduğum butik. Ya nereye kayboldu bu adam? Bu adam gelip burada hepimize kart dağıtmadı mı? Ulan adamın kartlarından bir hafta boyunca mahallenin zeminini göremedik be. Şimdi nereye kayboldu bu adam? Bul onu. Bul onu. O avukatı bul. Bulmadan gelme butik.
Ben mi dedim abi sana evlen diye? Ben mi söyledim evlen diye?
Yapmadın değil mi böyle bir şey? Şu an böyle bir şey yapmadın değil mi? Ağzından kaçıyor değil mi bunlar? Ağzından kaçtı. Yut onu. Yut. Yut, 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 yut. Yut. Avukatı bul. Avukatı bul. Çıldırtma beni. Mantık evliliği yaptım diyorum. Mantık evliliği yaptım diyorum.
Abi kusura bak.
Nereden bileyim ben Nazlı'yla nişanlanacağımı?
Kusura bakma abi yani. Dünyanın en mantıksız mantık evliliğini yapmış bulunmaktasın. Yani söyleyeyim. Kusura bakma.
Ne oluyor oğlum burada? Ne evliliği, ne mantığı, ne diyorsunuz siz ya?
Ya işte butikle öyle evlilik üzerine işte şakalar, makalar.
<laughs> Ahmet abi.
Canım.
Ahmet abicim sen şimdi ev tutuyorsun. Evinde senin eşyan da yoktur abi. Hemen ben istersen çamaşır makinesi, buzdolabı, elektrikli süpürge, büfe, çekyat, oturma grubu. Hepsinden istersen
Butik! Canım kardeşim. Zaten sinirim tepemde. Sus ulan!
Bu nedir ya? Bu nasıl bir mahalledir ya? Herkes sinirli, herkes sinirli, sinir, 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 sinir. Heh.
Konuşarak çıkın.
Bu böyle bir şey olmaz ama ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Fade out.
Böyle bir şey görmedim hayatımda.
Fade out.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Selam aleyküm millet. Selam aleyküm ya. Selam aleyküm, nasılsınız ya? <laughs> Ulan size var ya kafa kafaya vururum ya. Çok mutluyum ya. Çok sevinçliyim. Çok sevinçliyim. Çok mutluyum ya. Çok mutluyum ya.
Hayırdır lan Kopil? Oh, ne oluyor lan?
Sen de öpeceğim. Vallahi kendimi de öpeceğim ya. Mutluyum ya. Herkese benden kahve, gazoz, çay, limonata ne istiyorsanız ya. Evleniyorum Mesut abi. Evleniyorum ya.
Sen evleniyorsun ha?
Evet evleniyorum ya.
Allah Allah! Vay be Kopil'e bak ha, evleniyor. Hay, nasıl ya?
Nasıl ya? Ya bayağı bildiğin elvanımı aldım yani. Sami abi bana elvanı. Sami baba bana verdi. Verdi bana, verdi bana, verdi bana, verdi bana. Verdi.
Sami Aga sana izin verdi, evleniyorsun yani.
Sami Aga. Sami Aga ne Sami Aga? Sami baba oldu artık o benim için ya.
İyi hadi bakalım, hayırlısı olsun o zaman.
Herkese çay. Bana da getir.
Koş lan Refik, ne duruyorsun oğlum herkese?
Vallahi göbek atışını şurada oynayacağım vallahi.
<laughs>
Oynayacağım var. Böyle oynayacağız karşıda.
Ya abiciye bak ha.
Yapıştır yağ gibi kaysın. Yapıştır yağ gibi kaysın. Oh, gel ya gel ya siz de hep beraber dans edelim ya.
Tamam oğlum masayı kıracaksın lan, in aşağı. Tamam oğlum. İnsanlar burada elini melini koyuyor ya.
Allah çok mutluyum ya. Vallahi çok mutluyum ya. Sizi ama çağırmayacağım. Hatırın hatırın siz şey yapmayın. <laughs> Allah abi ya gel ya halay çekelim. Gel kalk ya. Kalk ya.
Enayiye bak, dünyada bir tek bu evleniyor sanki ha.
Halay çek. Gel abi. Lay lay lay. Lay. Hey, hey. <laughs> Ya sizi de çağırmayacağım. Çok kötü performans. <laughs> Abi ya bak. <laughs>
Aa delirdi ya.